Steroidler ve SARMs, tüm farklar ve detaylar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle spor salonlarının ve internetin en çok konuşulan konularından birini, steroidler ve SARMs'ları konuşacağız. Bu videoda bu ikisinin ne olduğunu, nasıl çalıştığını, iyi yanlarını, kötü yanlarını, hatta yasal olup olmadıklarını bile öğreneceğiz. Evet, doğru duydunuz. Steroidler ve SARMs'lar hakkında merak ettiğiniz her şeyi tüm gerçekleri ve riskleriyle birlikte açıkça konuşacağız. Çünkü bilgi özellikle sağlığımızı ilgilendiren konularda en büyük gücümüzdür. Hazırsanız hemen başlayalım. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Beni Instagram'da vücudunu gelistir hesabından da takip edebilirsiniz. Steroidler, spor dünyasının en çok bilinen ama belki de en çok yanlış anlaşılan kelimelerinden biri. Peki steroidler tam olarak nedir? Vücudumuzu nasıl etkiliyorlar? Basitçe anlatmak gerekirse steroidler vücudumuzdaki testosteron hormonunun taklitçileri gibidir. Kasları büyütmek, gücü artırmak ve yağ yakmak gibi etkileriyle biliniyorlar. Kulağa hoş geliyor, değil mi? Ancak her güçlü ilaç gibi steroidlerin de kötü bir yüzü var. Bilinçsizce ve kontrolsüzce steroid kullanmak ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Karaciğer hasarı, kalp problemleri, hormonların dengesizleşmesi, hatta bazı kanser türleri riskinde artış. Bunlar steroidlerin olası yan etkilerinden sadece birkaçı. Unutmayın, steroidler asla hafife alınacak şeyler değildir. Kullanmadan önce mutlaka bir doktora danışmalı, risklerini ve faydalarını iyi düşünmelisiniz. Son zamanlarda spor salonlarında yeni bir isim duymaya başladık: SARMs. Peki SARMs tam olarak nedir? Steroidlerden farkı nedir? SARMs, seçici androjen reseptör modülatörleri kelimelerinin kısaltmasıdır. Tıpkı steroidler gibi kasları büyütmeyi ve güçlendirmeyi amaçlıyorlar. Ancak steroidlerden farklı olarak vücudumuzdaki belirli noktaları hedef alarak etki ediyorlar. Bu sayede SARMs'ların steroidlere göre daha az yan etkiye sahip olduğu düşünülüyor. Ancak bu konuda henüz kesin bir şey söylemek için erken. SARMs'lar da tıpkı steroidler gibi bilinçsizce ve kontrolsüzce kullanıldığında sağlık riskleri taşıyabilir. Bu yüzden kullanmadan önce mutlaka bir doktora danışmak ve detaylı bir araştırma yapmak çok önemlidir. Steroidlerin cazibesi büyük. Kısa sürede inanılmaz kaslar ve güç vaat ediyorlar. Peki bu vaatlerin ne kadarı gerçek? Evet, doğru kullanıldığında ve doktor kontrolünde steroidler kasları büyütebilir, gücü artırabilir, sporcularda performansı iyileştirebilir. Ancak bu etkiler genellikle geçicidir. Steroid kullanımı bırakıldığında kazanılan kasların bir kısmı kaybedilebilir.
Ayrıca steroidlerin etkisi herkeste aynı olmaz. Genetik özellikler, beslenme, antrenman programı gibi birçok şey steroidlerin etkisini değiştirebilir. Unutmayın, steroidler sihirli değnek değildir. Başarı, düzenli antrenman, dengeli beslenme ve yeterli dinlenme ile gelir. SARMs, vücutta belirli noktaları hedef alma özelliği sayesinde steroidlere göre daha az yan etkiye sahip olma potansiyeliyle dikkat çekiyor. Peki bu iddialar ne kadar doğru? SARMs'ların kasları büyüttüğü, yağ yaktırdığı, kemikleri güçlendirdiği gibi etkileri olduğu söyleniyor. Ancak bu etkilerin çoğu henüz insanlar üzerinde yapılan uzun süreli çalışmalarla kanıtlanmış değil. SARMs'ların steroidlere göre daha güvenli olduğu düşünülse de bu maddelerin uzun vadeli etkileri henüz tam olarak bilinmiyor. Karaciğer hasarı, kalp problemleri, hormonal dengesizlikler gibi riskler hala var. SARMs'lar hakkında daha fazla araştırmaya ihtiyaç var. Bu maddelerin kullanımı konusunda kesin bir şey söylemek için bilim insanlarının daha fazla bilgi toplaması gerekiyor. Steroidlerin olası faydalarından bahsettik. Şimdi sıra geldi madalyonun diğer yüzüne, yan etkiler. Steroidlerin en sık görülen yan etkileri arasında sivilce, saç dökülmesi, sinirlilik, ruh halinde değişiklikler, erkeklerde testislerde küçülme, kadınlarda tüylenme yer alıyor. Bunlar sadece görünen tarafı. Steroidlerin uzun süre kullanımı, karaciğer hasarı, kalp krizi, felç, hormonal dengesizlikler, bağışıklık sisteminin zayıflaması gibi ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Unutmayın, steroid kullanımı bir kumar gibidir. Kazanma ihtimaliniz olduğu kadar kaybetme ihtimaliniz de vardır ve kaybettiğinizde bedeli sağlığınız olur. SARMs'lar steroidlere göre daha güvenli olarak gösteriliyor. Peki bu ne kadar doğru? SARMs'ların da yan etkileri var mı? Evet, SARMs'lar da tıpkı steroidler gibi istenmeyen etkilere sahip olabilir. Her ne kadar bazı yan etkilerin görülme sıklığı daha düşük olsa da risk hala mevcut. SARMs'ların olası yan etkileri arasında karaciğer hasarı, kalp problemleri, hormonal dengesizlikler, kolesterolde değişimler, üreme problemleri yer alıyor. SARMs'lar hakkında henüz yeterli bilgi olmadığını unutmamak gerekiyor. Bu maddelerin uzun vadeli etkileri henüz tam olarak bilinmiyor. Steroidler genellikle vücut geliştirme sporcuları, halterciler, güreşçiler gibi güç ve kasların önemli olduğu sporlarda performansı artırmak için kullanılıyor.
Bunun yanı sıra steroidler bazı hastalıkların tedavisinde de kullanılabiliyor. Örneğin kas erimesi, kansızlık, testosteron eksikliği gibi durumlarda doktor kontrolünde steroid tedavisi uygulanabiliyor. Ancak son yıllarda steroidlerin güzel görünmek için kullanımı da arttı. Kaslı bir vücuda sahip olmak isteyen ancak bunun için yeterince çaba göstermek istemeyen bazı kişiler steroidlere yöneliyor. Unutmayın, steroidler asla hafife alınacak şeyler değildir. Kullanmadan önce mutlaka bir doktora danışmalı, risklerini ve faydalarını iyi düşünmelisiniz. SARMs'lar henüz çok yeni bir teknoloji olmasına rağmen spor dünyasında da yerini almaya başladı. Özellikle vücutta belirli noktaları hedef alma özelliği ve daha az yan etki potansiyeli SARMs'ları bazı sporcular için cazip hale getiriyor. Ancak SARMs'ların kullanımı birçok spor organizasyonu tarafından yasaklanmış durumda. Dünya Antidoping Ajansı, WADA, SARMs'ları yasaklı maddeler listesine ekledi. SARMs'ların tespit edilmesi de steroidlere göre daha zor. Bu durum SARMs'ları doping amacıyla kullanan sporcular için bir avantaj gibi görünse de unutulmaması gereken bir şey var: sağlığınız her şeyden önemlidir. Doping yapmak sadece etik değil, aynı zamanda sağlığınız için de çok tehlikelidir. Steroidler ve SARMs'ların yasal olup olmadığı ülkeden ülkeye değişiyor. Örneğin Türkiye'de steroidleri reçetesiz satmak ve kullanmak yasak. Doktor kontrolü dışında steroid kullanmak ceza almanıza sebep olabilir. SARMs'ların yasal olup olmadığı ise henüz tam olarak belli değil. Bazı ülkelerde SARMs'lar tıbbi araştırmalar dışında kullanımı yasaklı maddeler arasında yer alırken bazı ülkelerde henüz bir kural yok. Ancak SARMs'ların yasal olup olmaması bir yana bu maddelerin riskli olabileceğini unutmamak gerekiyor. Sağlığınız her şeyden önemlidir. Steroidler veya SARMs'lar kullanmayı düşünüyorsanız mutlaka bir doktora danışın ve yasal kurallar hakkında bilgi edinin. Steroidler ve SARMs'ların fiyatları birçok şeye göre değişebilir. Doz, marka, nereden alındığı gibi şeyler fiyatı etkiler. Genellikle steroidler SARMs'lara göre daha ucuzdur. Ancak steroidlerin yaratabileceği sağlık sorunları düşünüldüğünde ucuz olmasının bir anlamı yok. SARMs'lar ise henüz yeni bir teknoloji olduğu için steroidlere göre daha pahalıdır. Ancak SARMs'ların uzun vadeli etkileri henüz tam olarak bilinmediği için pahalı olmasının da bir garantisi yok. Sağlığınız paha biçilemez.
Steroidler veya SARMs'lar kullanmadan önce mutlaka bir doktora danışın ve risklerini ve faydalarını iyi düşünün. Ve böylece bir videonun daha sonuna geldik. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Steroidler ve SARMs'lar hakkında aklınıza takılan soruları yorumlarda sorabilirsiniz. Unutmayın, sağlığınız her şeyden önemlidir. Bilinçsizce ilaç kullanmak ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca Instagram'da Vücudunu Gelistir hesabımı takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.